Birden ısındı, değil mi? Nasıl olduysa. Çip şu anda QFN paketi, yani paket tipini değiştirebiliyoruz tabii. Farklı farklı paket tipleri olabiliyor. Etrafındaki GPIO pinler, yani genel giriş çıkış bağlantıları, kristal bağlantısı yapıldıktan sonra çip çalışır halde oluyor. Burada önemli olan tabii ki bu çipin hızı. Biz bu çipi Aselsan için geliştirdik. Aselsan için 2 yıl önce başladı proje. 2 yıl içerisinde prototipini yaptık. Şu anda 100 tane çipimiz çalışıyor. Hedefimiz tabii ki üretime geçmek. En kısa zamanda üretim için gerekli olan maliyeti karşılayacağız. Bu programlanabilir bir çip. İçinde RISC-V işlemcisi olan 32 bitlik bir işlemcisi var ve yaklaşık işte 100 MHz civarında hızlı hızlı çalışabiliyor. RISC-V'in en büyük avantajı açık mimari olması ve herhangi bir lisans ücreti yok. O büyük, büyük bir avantaj. Diğer taraftan da FPGA dediğimiz bu programlanabilir tarafta esnek donanımlar geliştirilebiliyor. Özellikle otomotiv sektöründe bahsettiğim gibi yüksek programlanabilirlik gerekiyor. Yani yazılımsal güncellemelerle yeni özellikler katılması gibi konularda büyük bir avantaj sağlıyor. Şu ana kadar daha çok askeri alanda ve haberleşme alanında kullanılan bir çip. Ama bundan sonra büyük ihtimal otomotiv sektörüne girecektir diye düşünüyorum. Bir arabanın üretiminde 2000 ile 3000 civarında malzeme gerekiyor. Bunlar en ufak civataya kadar inebiliyor. Dolayısıyla herhangi bir civata yoksa üretim olmayacak anlamına geliyor. Biz burada karmaşıklığı azaltmaya yönelik, yani aynı çipi programlanabilir olması itibariyle farklı fonksiyonlarda kullanmak mümkün. Bu şekilde toplam malzeme listesindeki malzeme sayısını azaltmış oluyoruz. Dolayısıyla çip krizindeki kriz genelde malzemenin temin edilememesiyle alakalı. Burada malzemenin temin edilebilirliğini biz sağlamış oluyoruz. Elektrikli araçlara geçtikten sonra, arabalar otonom hale geldikten sonra insanların araç içerisinde satın almaları, eğlence amaçlı bir takım hani içerik sağlanması gibi konular söz konusu. Biz burada yazılımsal olarak güncellemeyi sağladığımızdan dolayı, yani yazılımsal donanım yazılıma yakın bir yapıda olduğu için mesela ne olabilir? Aktif süspansiyon özelliği. Arabanın normalde aktif süspansiyonu yoktur. Yani tümseklerde siz rahat hissetmek istersiniz. Bu özelliği siz satın alabileceksiniz araba üzerinden. Dolayısıyla bu özellik yazılımsal bir güncelleme ile sizin bu algoritmalarınız yüklenmiş olacağından dolayı araba bu özelliğe sahip olacak. Aynı şekilde otonom sürüş özelliği mesela. Otonom sürüş özelliği de yazılımsal bir güncelleme ile siz otonom hale getireceksiniz. Ama arabayı alırken bu opsiyonları orada isterseniz alabilirsiniz ama almak zorunda değilsiniz. Sonradan da alabilirsiniz. Bizim burada sağladığımız donanımın buna imkan verebilir hale gelmesi. Biz TOGG ve Mercedes-Benz'in ikisinin de ayrı ayrı hızlandırıcı programına dahil olduk startup olarak.
Yatırım sürecindeyiz. Yatırım görüşmelerimiz devam ediyor. Hedefimiz bu bahsettiğim yatırım almak, bu maske ile ilgili olan gerekli kalıp maliyetini karşıladıktan sonra üretime geçmek istiyoruz. Şu anda prototip olarak çalışıyor tabii çiplerimiz. Dünyada çip tasarım konusunda dünyanın en büyük çip tasarım şeyi Hindistan'dır. Hindistan diyebiliriz. Arkadan Çin geliyor. Çin'de mesela 2000 civarında çip tasarımı yapan şirket olmasına rağmen Türkiye'de bu rakam 10 civarında diyebilirim. Yani bu sayının artması gerekiyor. Çünkü bu çip sektörü çok katma değerli bir sektör. Sentlerle mal ettiğiniz ürünü dolarlarla satıyorsunuz. Yani yüksek bir katma değer söz konusu ve bunu sadece bilginizle, beyninizle yapıyorsunuz. Bu konuda da Türkiye'de eğitim anlamında yapılabilecek çok şey var. Bu konuyla ilgili dünyada da yapılabilecek çok şey var. Pazar olarak dünya pazarı çok büyük pazar çünkü. 500 milyarlık dolarlık bir pazardan bahsediyoruz çip sektörü için. Çipi tasarladık. Çipi fabrikasyonu, prototip fabrikasyonu yaptırdık. Yeni versiyonlar, yeni modeller üzerine çalışıyoruz. Bahsettiğim gibi otomotiv sektörüne uyarlamak istiyoruz. Şu anda savunma sektörüne yönelik bir çözüm bu şu anda. Dolayısıyla bu alanla ilgili çok büyük bir gelecek olduğunu ben düşünüyorum. Yani nasıl siz cep telefonunuza uygulamalarla yeni özellikler katıyorsanız arabanıza da aynı şekilde yeni özellikler katabiliyor olacaksınız. İçerideki aydınlatma ile ilgili, arabanın dışındaki aydınlatma ile ilgili bir takım kişiselleştirmeler olabilir. Ya da işte aktif süspansiyon özelliğinden bahsetmiştim. İçeride eğlence amaçlı bir sürü ekran olacak. O ekranların içeriklerinin programlanması, yüklenmesi gibi otonom özellikler gibi bir sürü özellikler eklenebilir. Yani esasında bununla ilgili çok ciddi senaryolar şu anda söz konusu. TOGG gibi firmalar bunun esasında öncülüğünü yapıyorlar. TOGG bu alanda çok iyi esasında. Gerçekten vizyon sahibi firma. Bu gördüğünüz kısım Field Programmable FPGA kısmı. Yani FPGA'nin mimarisini burada görebilirsiniz. Yani programlanabilir. Bunun alanı yaklaşık 10 milimetre kare kadar. Yani çok küçük bir alandan bahsediyoruz. 10 milimetre kare kadar. Bunlar kesiliyor, testereyle kesiliyor ve paketleniyor. Paketlendikten sonra bu hale alıyor. Bu gördüğünüz şekilde siyah kutu şeklinde. İşte 20 civarında katman var burada. Her bir layer, yani 20'den fazla katman var. 130 nanometre, yani saç kalınlığının binde biri kalınlığında ve biz bu çipleri bu kartlar üzerinde lehimledikten sonra lehimleme istasyonumuz burada. Sonra bunları böyle bir test ediyoruz. Kartı yerleştiriyoruz.